Ay ya şimdi fiyatı artırırken herkes dönüp bana bakacak. Ya gıcık bir adam çıkıp iki milyardan daha da fazla artırırsa? Kesin annem çıldırır.
Merhaba Pelin, nasılsın?
İyiyim sağ ol Mustafa, sen?
E, çok şükür iyiyiz.
Abi Pelin yarın müzayedeye katılıyormuş.
Ya yalnızmış. Biri benimle gelse iyi olurdu diyordu ama bizim de işimiz var.
Tüh.
Aa, abim gelsin seninle Pelin.
Aa, gelir misin Mustafa?
E, neydi bu gideceğimiz yer, müsamere mi?
Müzayede abi. Hani geçen sene katılmıştın ya.
Ha, şu devletin sattığı makam araçları için yapılanı diyorsun. Yani açık arttırma.
Vallahi araba almayacağım ama tablo alacağım.
E, abim de araba tablosu diyor zaten. Geçen sene ünlü ressamların araba tabloları satılmıştı. Hatta abim Picasso'nun Ferrari tablosunu almıştı.
Dalga geçme Defne, zaten stresliyim.
E tamam işte, Mustafa geliyor seninle.
Ya bilmem ki dükkanda işle...
Akşammış zaten Mustafa. Kız kırk yılın başı bir şey istedi senden. Reddetmeyeceksin herhalde.
Evet abi, yalnız mı bırakacaksın Pelin'i?
E, tamam canım, gelirim seninle.
Heh?
Hem ben o tip ortamlarda rahatımdır zaten. Sana destek olurum.
Ay beni çok sevindirdin Mustafa, teşekkür ederim. Ya Mustafa gelmeyecek mi? Müzayedeye bir saat var.
Gelir canım, gelmez olur mu? İki eli kanda olsa gelir.
E, merhaba kızlar.
Merhaba Mustafa.
Heh, bak tam zamanında geldi işte. Çok dakiktir benim abim.
Hadi Mustafa hazırlan, çıkmamız lazım.
E, ben şey... Defne gelsene sen benimle bir dakika.
Ne oldu abi? Hadi hazırlansana, kız bekliyor.
Ya Defne, ben gidemem Pelin'le.
Abi sen delirdin mi? Ne güzel fırsat işte. Hem kızla beraber olmak isteyen sen değil miydin?
Ya benim de ben galiba bir...
Mustafa eğer gelemeyeceksen hiç önemli değil. Açıkça söyleyebilirsin.
Ya ben şey...
Yani beraber gitsek iyi olurdu ama ben tek başıma da giderim. İşim falan varsa söz verdi diye düşünmem, merak etme.
Olur mu canım öyle şey? Hem benim abim sözün neredir? Ayrıca işi falan da yok değil mi abi?
Yok yok, benim hiçbir işim yok. Ben en iyisi gidip şey yapayım, hazırlanayım ben. Ben de eşek şansı yoksa ben neyim ya?
Kayınço, ne haber?
İyidir enişte.
Kızlar bugün Pelin'le dışarı çıkacağını söyledi.
Ya öyle de...
Vay koçum benim be. Erkek adam olmuş da randevulara gidiyormuş ha. Bana bak. Ben bu işin profesörü sayılırım. Bir sıkıntın olursa eniştene gel. Hallederiz, tamam mı? <laughs>
Enişte, geçmiş olsun.
Niye ki?
Zamanla öğrenirsin.
Ay çok heyecanlıyım. İlk defa bir şey artırarak satın alacağım.
E, kolay değil tabii. Kim olsa heyecanlanır. Ulan nasıl kaşınıyor ya? Öleceğim şimdi kaşıntıdan. E, Pelin, e, şu arkadaki devlet bakanı değil mi?
Hangisi?
E, şu bak arkasını döndü biriyle konuşuyor.
Lacivert takımlı olan mı?
Ha değilmiş, ben benzetmişim pardon.
Tamam o zaman başlayabiliriz değil mi? Hazırız.
Başlıyor.
Öyle mi?
Eskici Müzayede Evi'nin dokuz yüz yetmiş beşinci müzayedesine hoş geldiniz. Birinci eserimizle başlıyor. Beyefendi dört milyar veriyor. Var mı arttıran? Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Tebrik ederim. Çok güzel bir eser.
Evet. Sıradaki eserimiz Vincent van Gogh'un Patates Yiyenler tablosu. Müthiş bir reprodüksiyon.
Ay annemin istediği tablo işte bu.
İki milyar mı limiti?
Evet.
Patates yiyenleri beş yüz milyonla açıyorum. Evet, arttırmak isteyenler el kaldırıp rakamı söylüyorlar. Buyurun.
Altı yüz.
altı yüz elli.
Yedi yüz.
Evet, beyefendi bir milyar dokuz yüz dedi. Var mı arttıran?
Bir dokuz yüz elli.
İki milyar.
iki milyara beyefendi de. Var mı arttıran?
Ay limitim bitti. Ne yapacağım şimdi ben?
Yapacak bir şey yok.
Evet, yok mu arttıran? Evet, beyefendi arttırıyor sanırım. Kaç lira diyorsunuz?
Aa, çok incesin Mustafa.
Ben...
İki milyar elli.
Beyefendi iki milyar elli dedi. iki milyar yüz veren var mı? iki milyar yüz.
İki milyar yüz elli.
Beyefendi iki milyar yüz elli dedi. iki milyar iki yüz veren var mı? Evet, beyefendi iki milyar iki yüz verdi. iki milyar iki yüz. iki milyar iki yüz. Arttıran yoksa patates yiyenleri satıyorum. Satıyorum. Satıyorum.
Ne olur satma.
Sattım.
Harikasın. Bir milyar yüz.
Bir milyar yüz elli.
Bir milyar iki yüz.
Hanımefendi bir milyar iki yüz dedi. Var mı arttıran?
Bir milyar üç yüz.
Ay nerede kaldı bu çocuklar? Uçaktan iner inmez hemen buraya koştum. Ay aldılar mı acaba tabloyu?
Almışlardır canım, gelirler birazdan. Ee Kadir, ne zaman ödüyorsun bizim senedi? İki gün sonra ödemezsen kefile giderim bak.
Gidin Sinan abi.
Duydun mu Mehmet Usta?
Duydum Sinancığım, duydum. Kulaklarım işitiyor çok şükür.
<laughs> Eğleniyorum be Mehmetciğim, ciddiye alma.
Kadir banyo hazır, hadi kalk kurtul şu bitlerinden.
Bit mi?
E bağırsaydın bari Hülya. Yarın sen billboardlara da reklam verirsin.
Aman Allah'ım, bit mi var bu evde?
Yok, yalnızca damatta var, korkma. Ah, Mustafa'lar geldi herhalde.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ay inanmıyorum. Aldınız mı tabloyu kızım?
Ben almadım, Mustafa aldı anneciğim. İki milyarda durmak zorunda kaldım. Mustafa da iki milyar iki yüzde elini kaldırdı.
E canım iki yüz önemli değil, veririz, veririz.
Mustafa bizden hiç para almadı ki anneciğim. Ha. Orada iki milyar iki yüz milyonluk senet imzalattılar. Yani bize jest yaptı.
Ne? Jest mi?
Oğlum ne senedi bu?
Ee, şey anne bu...
Şey şu anda tablo Mustafa'ya ait. Ama yeni ev hediyesi olarak sanırım bize verecek. Değil mi Mustafa?
Ee, evet, tabii.
Aa, hiç hediye olur mu canım? Neyse parası veririz değil mi şekerim?
Tabii, tabii.
Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu şimdi bizim mi bu?
Evet baba.
Güzel. Ee, Sinancığım şu Kadir'in senedini verir misin?
Kadir'in senedini mi?
Evet. Ee, evet. Artık kefaletimiz sona erdi. Borcumuz falan yok. Buyurun tablonuzu. Geri kalan yedi yüz milyon içinde yarın dükkanda bir senet yaparız.
Nakit verseydik.
Olmaz, senet isterim. İki tane de kefil gerek.
Kefil mi?
<laughs> Eğleniyorum be Sinancığım. Ciddiye alma. Ha?
<laughs> İlahi Mehmet Bey.
Sen gülme. Seninle sonra görüşeceğiz.